Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, iki ordu resmen birleşiyor. Libyalı siyasi liderlerle Amerika ve Fransa, Libya ordusuyla Hafter'e bağlı güçlerin birleştirilmesine desteğini açıkladı. Libya Başkanlık Konseyi Başkanı El Menfi de iki güç arasındaki güveni inşa etmek için çalıştıklarını söyledi. Libya Başbakanlık Konseyi Başkanı Muhammed El Menfi, başkent Trablus'ta düzenlenen Libya ordusunun kuruluşunun 82. yıl dönümü kutlamaları sırasında yaptığı konuşmada orduyu vatana, halka ve siyasi tarafsızlığa sadık olacak şekilde yeniden inşa etmenin alternatifi olmadığını söyledi. Libya ordusunun başkomutanı sıfatıyla konuşan Menfi, silahlı oluşumların yapı ve güçleri ne olursa olsun birleşik bir ordunun ve sivil otorite altında faaliyet gösteren tek bir askeri komutanın yerini tutmayacağını belirtti. Menfi, Libya yönetiminin ülkedeki askeri yapıyı birleştirmek için Libya'nın doğu ve batı bölgelerinde Genelkurmay Teşkilatı arasında güveni yeniden inşa etmek için çalıştığını vurguladı. Ulusal Birlik Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dıbeybe de aynı kutlamada yaptığı konuşmada hedef ve amaçlarının barış olduğunu söyleyerek birlik ve beraberlik mesajı verdi. Tobruk'taki Temsilciler Meclisi tarafından Başbakan atanan Fethi Başağa ise Twitter hesabından yaptığı açıklamada Libya ordusunu birleştirmeyi ve üyelerinin gelişimini sağlayacak, egemenlik ilkesini garanti edecek şekilde uluslararası uzmanlıklardan yararlanmayı amaçlayan çabalara desteğini ifade etti. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki video haberimizde, son dakika haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.